Şafağına denk gelen yüzyılların sarısı.
Bu renkten David Coles, Rönesans'ın kraliçesi olarak söz eder.
Ustaların rengi olarak bilinmektedir.
Camların ve seramiklerin opak bekçiliğinden, üstatların fırçaları üzerinde sanatın saltanatına.
Bu renkten David Coles, Rönesans'ın kraliçesi olarak söz eder. 14. 18. Yüzyıl arasında biz bu rengin sıklıkla kullanıldığını biliyoruz. Eski ustalar da bu rengi tercih ediyordu. Rembrandt, Belshazzar'ın Ziyafeti tablosunda Tanrı'nın elinin ışığıyla birlikte bu rengi bize veriyor. Vermeer'in Milkmaid tablosunda sütçü kızın kıyafetinde biz bu rengi görüyoruz. Aynı zamanda Titian'ın Baküs ve Ariadne tablosunda da bu rengin hakimiyetini